Kimi babasından mal mülk devralır, o ise hayat kurtarma aşkını devraldı. Ankara'da yaşayan yirmi üç yaşındaki Efe Altunorak, babası Murat Altunorak'ın izinden gitti, çocukluğu tatbikatlarda geçti.
Teorik eğitimlerimiz oluyor bizim her eğitimde. Zaten depremin, arama kurtarmanın e, yaptığımız en büyük çalışması ülke eğitim kısmında.
"Baba ben de insan kurtarmak istiyorum," diyerek büyüyen Efe, şimdi kurulan derneğin takım koordinatörü oldu.
Dediğim gibi yoğun bir yoğun geçiyor ama gerçekten ekip olmak aslında bu en önemli kriterlerden biri.
Baba oğul, altı Şubat depremlerinde enkazda omuz omuza çalışarak günlerce can kurtardı.
Bir çocuğun yanından Maraş bölgesine. Ve bölgeye gittiğimizde ağlayan ekip gördük.
Torpille değil, başarısıyla lider olan Efe'nin gençlere tek bir çağrısı var: gelin, siz de hayat kurtarın.
Ee, burada bir genç bir çocuk vardı ve e, öyle bir yağış herhalde hayatımda hiç görmedim. Ve buradaki camlardan bir tanesi ikinci katta e, yaşayan yaşlı bir teyzemiz, buradan otuz metre ileride bir dükkanın ikinci katından çıkarttık. Yani her şey birbirine karışmıştı. Ben Murat Altunorak, elli sekiz yaşındayım. iki bin dört yılından beri gönüllü olarak AramaKurtarma yapıyorum. Ankara AramaKurtarma Derneği'nin kurucu başkanıyım. Hala başkanlık görevimi devam ettiriyorum. Ben Murat Altunorak, Ankara AramaKurtarma Derneği'nin kurucu başkanıyım. Hala başkanlık görevim devam ediyor. Yönetim kurulu başkanıyım. elli sekiz yaşındayım. iki bin dört yılından beri gönüllü olarak AramaKurtarma yapıyorum. Bu hikaye şöyle, e, AramaKurtarma eğitimlerimi tamamladıktan sonra e, katıldığımız ilk operasyonda acı bir olayla karşılaştık. Bir kazazedemizi kaybettik ve ben ağlamaya başladım. Çok üzüldüm. Hani duygularımı kontrol edemedim o anda ve AramaKurtarma eğitmenim bana dedi ki, e, buraya ne için geldiğini hatırlıyor musun dedi. Evet dedim, AramaKurtarma yapacağız. Yapabilecek misin dedi. Yapmak istiyorum dedim. O zaman dedi, gözyaşlarını sil, yüzünü yıka, tekrar eski surat ifadenle aramıza katıl dedi. Orada benim bu işi yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü arayan, ağlayan bir arama kurtarmacı ya da duygularına yenik düşen bir arama kurtarmacı sahada çok etkin olamayacaktı. Ve o gün dedim ki ben arama kurtarmacı olacağım. Maraş depremleri. Ee, oradaki hani bir arama kurtarmacısının, arama kurtarmacının kendini çaresiz hisset, hissetmesi çok mümkün olmayan bir şey. E çünkü hep hazırlıklı gidiyoruz. Her şeyimiz hazır, eğitimimiz hazır, ekipmanımız, donanımımız, her şey hazır. E, fakat bunlar Maraş depremlerinde maalesef yeterli olmadı. Yetememenin acısı çok büyüktü. Maraş depreminden sonra e, en çok değişiklik olan konu şu: daha çok çalışıyoruz. Daha hazır olmaya çalışıyoruz. E, yeni kardeşlerimizi aramıza katmaya çalışıyoruz. Eskiden e, ekipteki üye sayısının çok olması çok önemli değildi bizim için ama artık daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz. Bir kazazedeye ulaştığımızda önünde kardeşinin cenazesi vardı. E, on yedi on sekiz yaşlarında bir kız çocuğumuzu enkazdan çıkartmadan önce kardeşinin önünden çekmek zorunda kaldık. Arkasından kızımızı kurtardık ve ambulansa teslim ettik. Bir on dakika sonra e, abileri geldi. E, babam seni çağırıyor dedi bana. Dedim neden dedim. Kardeşim dedi muayene etmeni istiyor, muayene etmeni istiyor dedi.
Dedim kardeşin soğuktu, bir şey mi oldu dedim. Seni çağırıyor abi dedi. Gittim. Ee, caminin önünde bir musalla taşına yatırmışlar çocuğu ve üzerine bir şeyle örtmüşler. Ee, eliyle gösterdi, böyle yaptı baba. Açtım üzerindeki örtüyü, muayene ettim. Ee, eks olmuştu. Ee, kafamı kaldırdım ve babasına böyle yaptım. Şu hareketi yaptı. Hiç konuşmadı bile benimle. Sonra dua etmeye başladı. Yani benden onay almadan çocuğun öldüğüne inanmamıştı. Ee, Efe benim oğlum. Ee, ama oğlum olduğu için değil, bilgisi ve başarısından dolayı şu an bizim takım koordinatörümüz. Ee, gerçekten çok bilgili ve çok başarılı. Maraş depremlerinde de bunu kanıtladı kendisi. Ee, çok küçük yaştan beri AramaKurtarma faaliyetlerine katılıyor. Yani şöyle, on sekiz yaşından önce hani operasyona götürmemiz çok mümkün değildi. Fakat kanında var herhalde. Ee, her tatbikata, her çalışmaya gelmek istedi bizimle ve çok ciddi bir donanıma sahip. İp konusunda, sel konusunda, deprem konusunda çok ciddi eğitimler aldı. Ve bu eğitimleri hep hayata geçirdi. on dört yaşlarında neredeyse sahaya girmek üzere bana ciddi baskılarda bulundu. Ben de arama yapmak istiyorum, ben de kurtarmak istiyorum. Daha da bizimle birlikteydi ancak hani enkaz alanına sokmamız çok mümkün olmuyordu. Fakat o böyle aralardan kaçarak gelirdi hep ve hani ekipteki diğer arkadaşlar onu kollardı böyle, e, benim görmememi sağlarlardı. Ben görüyordum ama e, engel olmak istemedim çünkü gerçekten çok istekliydi. Ne yaptığımızın bilincindeydi. Eşim çalışıyordu ve e, gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıyorduk. Eşim de çalışıyor, e, İngilizce öğretmeni kendisi ve dersleri oluyordu. Bazen bırakacak bir yer bulamıyorduk ve Efe'yi ben yanımda götürmek zorunda kalıyordum. Tabii çok küçük bir çocuğun birçok ihtiyacı oluyordu. E, benim de sorumluluklarım vardı, ben çok ilgilenemiyordum. O yüzden ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar, Efe'nin bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlardı.
Kendimi bildim bileli zaten bu işin içindeyim. Benim için de Maraş depremidir. Çünkü Maraş depremi olduğunda ben İstanbul'daydım. Ee, ekibimiz Ankara'dan yola çıktı. Ben de ikinci ekiple beraber yola çıkmak üzere İstanbul'dan Ankara'ya geçiş yaptım. Ee, o süreçte gerçekten taşıt bulmakta çok zorlandık. Ee, otobüs seferleri, uçak seferleri hepsi doluydu. Araç kiralamaların hepsi doluydu. Ee, en son bir şekilde araç kiralayıp e, Ankara'ya yola çıktım. Ee, benim biraz Maraş'a gitmem geç olmuştu. İkinci günü bulmuştu. Maraş'a gittiğimde de artık ekiplerin çoğu çalışmaya başlamış ve dolayısıyla kirlenmişlerdi. Halkın da dışarıdan bir kişinin temiz bir şekilde görmek gerçekten onları psikolojik olarak e, tahrip edici bir durum. E, bölgeye gittiğimde ekibi bulduktan sonra e, bir kazazede yakınımız e, boynuma yapıştı. E, ciddi şekilde sıktı boynumu. Şimdi böyle bir durumda bizim ona karşı bir müdahale yapmamız kesinlikle doğru değil. Ben sarıldım kişiye. Karşılıklı böyle bir süre ağladık. E, kazazede yakını beni e, gördüğünde üstüm başım temizdi. E, e, bölgede kimsenin üstü başı temiz olmadığı için beni e, gerçekten sinirlendi bana ve nerede olduğumuzu sordu, sitem etti. Böyle bir durumda da bizim bir şey yapmamız kesinlikle çok yanlış. E, Karşılığında biz tabii ki yapabileceğimiz en büyük şey sarılmaktı ve bölgede çalışmaya geri başladık. Böyle durumlarla çok karşılaşıyoruz. Kazazede yakınlarının sinirli olduğu, üzgün olduğu anlarda biz onlara elimizden geldiğince onların bir yakını gibi davranıyoruz. Bundan sonraki hedefim aslında e, geri sahaya dönmek çünkü eğitmenlik yapıyorum şu anda. E, yaşıtlarımı, gençleri gerçekten davet ediyorum. Çünkü ciddi bir sayıya ihtiyacımız var ekipler olarak. Bir eğitmen yetiştirebilmek, bir takım koordinatörü yetiştirebilmek ve sahada geri çalışabiliyor olmak. Çünkü gerçekten eğitmenliğin yükü de çok zor. E, sayımızı arttırmak istiyorum ve gençlere gerçekten ihtiyacımız var artık. Ee, bizim sloganımız da bu zaten. Keşke dememek için hazırız diyoruz. Ee, gençlerimizin gerçekten hepsini davet ediyoruz. Bizde boy, kilo, yaş, din, dil, ırk hiçbirinin önemi yok. Bizim tek amacımız insan hayatı kurtarmak.